Aslında burada bu platformda bir yapay zeka merdiveni olarak nitelendiriyoruz biz. Dört basamaklı merdivenden bahsedebiliriz. Bahsettiğim gibi burada ilk basamak aslında collect dediğimiz, yani veriye erişim. Bu verinin yapısal ya da yapısal olmayan veri olmasına bağımsız olarak bu verileri hızlı bir şekilde erişebiliyor olmamız gerekiyor. Bizlerin her seferinde farklı veri kaynaklarına bağlantılar kurup bunlarla çok vakit kaybetmememiz gerekiyor. Burada tabii bu veriler üzerinden de kullanabileceğimiz verileri seçebiliyor olmamız gerekiyor. Tabii burada şöyle bir şey var. Veri kaynaklarında çok yük oluşturmamak gerekiyor. Burada da hani data virtualization dediğimiz, aslında veri sanallaştırma dediğimiz yine bir platform üzerinde mevcut olan teknoloji kullanarak bu sanallaştırma işlemlerini gerçekleştirerek bu yükü aslında platform üzerinde kurgulayabiliyorsunuz verinin görselleştirme kısımlarını. Tabii yine bu kısımda veriyi yönetebiliyor da olmamız gerekiyor. Hangi veriye kimler erişebilir, hangi veriler gözükmelidir? Bunlar data science ekipleri olabilir. Bu platformda tanımlı kullanıcılar hangi verilere erişemiyor görebilir. İşte filtre, işte burada maskelenmesi gereken veriler vardır. Saklanması gereken veriler vardır, erişilmemesi gereken veriler vardır. Tüm bu işte yapıları kurumlara göre yönetebileceğiniz bir de bir governance kısmı var burada. Watson Knowledge Catalog dediğimiz aslında bir teknoloji kullanarak burada bir governance da yapabiliyoruz. Yani data science'lar aslında kendilerine yetki verilen ya da business analyst'ler kendilerine yetkili verilen verileri sadece bu modellerinde kurgulayabiliyorlar ya da bunlar için yetki isteyebiliyorlar. İkinci merdivenin ikinci basamağı olarak nitelendireceğiz organize kısmı. Burada da aslında veri üzerinde değişiklik ve zenginleştirme işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Bunu da yine esnek bir yapıda bizler istersek notebooklar üzerinden, işte Python kodlarıyla ya da R üzerinden kodlayarak bu veri zenginleştirme ya da transformasyon işlemlerini yapabileceğimiz gibi burada platform üzerinden sağlanan IBM sağladığı görsel tool'larla yine sürükle bırak yöntemiyle bu veriler üzerindeki gerekli değişiklikleri ve zenginleştirme işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Sonraki kısımda da tabii verileri hazır hale getirdik. Bunun üzerinde de artık bir analizler yapıyor olmamız gerekiyor. Burada modeller, AI modelleri, işte machine learning, makine öğrenmesi, derin öğrenme modellerini oluşturmamız gerekiyor. Bu verileri kullanarak aslında katalogdan bir veri seçerek, burada aslında oluşmuş olan verileri alıp katalogdan veri seçerek modellerimize biz bunları ekleyip kullanabiliyoruz. Burada da yine esnek bir yapı sunuyor burası. Hızlı bir şekilde biz arayüzler üzerinden sürükle bırak yöntemiyle bu modelleri oluşturabileceğimiz gibi yine open source teknolojileri yine bu platformda kullanarak kodlayarak modeli oluşturabiliyoruz ya da ikisini birlikte kullanabiliyoruz. Hatta burada bir adım daha öteye gidiyoruz. Bu çözüm üzerinde, Cloud Pak for Data üzerinde Auto AI dediğimiz bir teknoloji kullanıyoruz. Örneğin elimizde bizim bir veri setimiz var. Veri setimizde kısmen temiz bir veri seti olduğunu ve düzenli bir veri seti olduğunu düşünelim.
Biz bu veri setini OTA'ya verip arkada hiçbir şeye karışmadan, aslında bu teknik bilgisi olmayanlar için çok önemli ve kullanışlı bir tool, araç. Burada da aslında bu OTA'ya verdiğimiz verileri kullanarak arkada aslında biz buna AI for AI diyoruz. Yani AI için AI gibi de düşünebilirsiniz. Bizler için tüm algoritmaları kendi deneyerek gerekli şeyler, gerekli feature engineering işlemlerini yapan ve bunların üzerinde de hyperparameter optimization'ları yapan, bunları işte belli pipeline'larda kendisi yapıyor. Bize en uygun algoritmaları seçip, en optimum sonucu verecek algoritmaları seçip buna göre modeli kendi oluşturan ve deploy eden bir yapı olarak düşünebilirsiniz. Burada siz herhangi bir teknik bilgiye ihtiyaç duymadan bu yapı üzerinden modelinizi oluşturup deploy edip kullanıma açma olanağı veriyor. Bunlar tabii bundan sonra da analiz kısmından sonra da aslında bizim için önemli olan operationalize dediğimiz aslında modelimizi, oluşturduğumuz modeli deploy edip bir batch scoring servis olabilir, bir real time bir servis olabilir, bir yapıya döndürüp bizler için kullanılabilir hale getiriyor modelimizi. Burada da SDK'lara üzerinde gelen aslında platform üzerinde gelen SDK'ları kullanarak modellere farklı uygulamalardan, dış uygulamalardan ya da iç uygulamalardan erişim olanağı sağlayabiliyor. Tabii buna da yetinmiyor buradaki bu kısımda yapı bizim için söylediğim gibi modelimizi monitör ederek hesap verilebilir model haline getirebiliyor. Eğer herhangi bir sapma varsa örneğin doğruluğunda ve benzeri modelimizi tekrar retrain etmek gibi bize olanakları sunuyor. Burada şey de çok önemli tabii. Modelimizi versiyonlamak da çok önemli. Burada modeli farklı versiyonlarını işte yeni gelen versiyonu devreye alıp ya da eskilerini tutup eskilere dönme gibi bu tip versiyonlar işlemlerini de bu yapı üzerinde gerçekleştirebiliyoruz. Aslında burada bütün Model Ops sürecini size gerçekleştirme olanağı veriyor. Bu kısımda da Data Ops dediğimiz aslında bütün süreçleri gerçekleştirme olanağı veren bir yapı. Biz bu yapıyı farklı aslında ortam bağımsız olarak farklı ortamlarda sunabiliyoruz. Bu full bir cloud ortamı olabilir, bulut ortamı olabilir, bir hibrit bir ortam olabilir. Yani bir kısmı cloud'da, bir kısmı on-prem'de kalacak şekilde kurgulanabiliyor ya da full on-prem bir çözüm olarak da bunu kurgulayabiliyorsunuz. Burada tabii şeyin avantajı çok fazla. OpenShift üzerinde çalışıyor olmasınız ve Kubernetes tabanlı olmasının avantajı bizim için çok fazla. Bu yaptığınız şeyleri aslında çalışmaları farklı platformlara taşıma olanağı da size veriyor. Ki bu containerized yapının bize getirdiği faydalardan birisi.